Hayatımızda en merak ettiğimiz ama en konuşamadığımız konu. Ne annemiz anlatır ne babamız. Kime soracağız? Diyorlar ki var olma sebebimiz. Peki nasıl? Of, çok bunaldım. İnternete baksam ne kadarı doğru? Arkadaşıma sorsam o benden bilgisiz. Öğretmenim kızar. Bakkal amca kovar. Yani konu hiç açılamaz. Açılsa da ayıp, yasak, günah. Büyüdüm, evlendim tabii ki. Çocuk da oldu ama ben hala bir sürü şeyi bilmiyorum. Yakında çocuk sormaya başlar. Ne diyeceğim? Boş ver, cevap hazır. Ayıp, yasak, günah. Yo, burada artık kırmızı nokta devreye giriyor. Doğumdan ölüme kadar cinsellik nedir, ne değildir her şeyi öğreneceğiz. Vücut, cinsel organlar, psikolojimiz, gençlik, yaşlılık, estetik operasyonlar, hastalıklar, tedaviler derken cinsellik hakkında neyi merak ediyorsak utanmadan, sıkılmadan bilgileneceğiz. Kırmızı Nokta. Hoş geldiniz tekrar programımıza, kırmızı noktamıza. Yine ne konuşacağız? Bugün penislerden <laughs> bahsedeceğiz. Çünkü biliyorsunuz her gece ayrı bir konumuz var. Cinsellikle ilgili penis eğriliklerinden bahsedeceğiz. Penis hatalarından, doğumsal bir takım e, anomalilerden ve bunların tedavilerinden. Profesör Doktor Emre Akkuş bizlerle birlikte, ürolog, andropolog kendisi. Kendisiyle zaten daha önce tanışmıştınız programımızda. Hatta dalga geçtim demin Emre Bey'le. Emre Bey ne zaman gelseniz size penis soruyoruz diye. Ee, evet dedi, beni penis doktoru sanacaklar sonunda dedi. Çünkü biliyorsunuz ürolojiye kadınlar da başvuruyor. Sadece erkeklerin doktorları değil ürologlar. Her zamanki gibi tanıtımımıza geçiyoruz. Ondan sonra Emre Bey'e dönüp sorularımızı yöneltiyoruz.
Billur Kalkavan bu gece erkek üreme organındaki yapısal sorunları ve ameliyatları tartışıyor. Erkek üreme organında ne tür yapısal sorunlar olabilir? Hangi durumlarda ameliyata gerek duyulur? Erkek üreme organına ne tür estetik ameliyatlar uygulanıyor? Hepsi şimdi Kırmızı Nokta'da.
Emre Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Kızmadınız bana değil mi?
Ya estağfurullah.
<laughs> Ne zaman?
Biz ürologlar alışkınız bu tip şakalara, esprilere, onun için sorun değil.
E sanki ama demin de konuştuk ya, yani sanki kadınlar hiç üroloğa başvurmazmış gibi, sadece erkeklerin penisleriyle ilgilenirmişsiniz gibi bir algı var.
Değil, tabii ki değil. Yani aslında ürolojinin içerisinde böbreklerden başlayan, tüm idrar yollarını kapsayan mesane, üreterler dediğimiz organlar e, ve cinsel organlar, artı cinsel organlar hepsini kapsıyor üroloji. Ama nedense ürolog deyince herkesin yüzünde hafif bir tebessümle sadece cinsiyet, cinsellik akla geliyor. Oysa ki değil. İnsanların böbrek taşları var, hanımların böbrek taşları var, böbrek tümörleri var, mesane tümörleri var, sistitler var. Bunların hepsi ürolojinin ilgi alanına giriyor.
Ha, evet öyle. Fakat e, ürolog mesela kadın yoktur fazla değil mi? Türkiye'de iki kadın var bildiğim kadarıyla.
Türkiye'de evet üç oldu şimdi.
Üç mü oldu?
üç, üç hanım, evet üç hanım ürolog var.
Çok cesur bir hanımmış sonra. <laughs>
Hatta bir tanesiyle geçenlerde bir kongrede karşılaştık, beraberdik. Hakikaten çok başarılı, çok Geleceği çok iyi olan hanım ürologlarımız yetişiyor.
Var peki erkekler e gitmekte zorlanıyorlar bildiğim kadarıyla kadın ürologlara.
Ee, yani alışacaklar. Yani bu çok sıkıntılı bir durum değil bence. Ee, tabii yadırganıyor öncelikle fakat e, oldukça alışacaklar.
Erkek jinekolog yadırganmıyor ama kadın ürolog yadırganıyor nedense.
Çünkü tabii gayet tabii gayet tabii yadırganmaması lazım. Yani yurt dışında örnekleri çok. Bizde de yavaş yavaş olacak. Aslında bize e, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne üroloji kliniğinde staja gelen öğrenci arkadaşlarımız üroloji stajından çok mutlu, memnun giderler ve ürolog olabileceklerini düşünürler. Ama nedense daha sonra sınavlardan sonra hiç hanım ürolog gelmiyor bize. Umarız bir gün gelir.
İnşallah. Ee, şimdi biz bugün penis eğriliklerinden, doğumsal veya sonradan olan bir takım hastalıklardan, yani penisi e, şeklini bozan hastalıklardan bahsetmek istiyoruz.
Evet.
Penis eğriliği nedir? Bir kere nasıl anlarız penisimizin eğri olduğunu?
E, açıkçası e, erkeklerde penis eğrilikleri iki kategoride değerlendirilir. Bunlardan bir tanesi doğumsal olan penis eğrilikleri. Diğer e, bebekken olan bazı eğrilikler de var.
Hemen belli olur mu bebekken doğduğu anda?
Onlar genellikle idrar kanalının açılma kusurlarıyla birlikte görülür. Hipospadias denilen bir kavramla birlikte görülür. Ve penisin özellikle alt kısmındaki dokuların e, yapışıklığından dolayı olan bir şeydir. E, Bizim daha ziyade uğraştığımız alan e, ergenlik çağıyla birlikte e, özellikle penis ereksiyona geçtikten ve ereksiyon olduktan gençler biraz daha cinselliği hissetmeye başladıktan sonra fark edilen penisteki şekil bozukluklarıdır. Dediğim gibi bunlar bir doğumsal olanlar, bir de özellikle kırklı yaşlardan sonra görülen ve Peyronie hastalığı denilen başka bir hastalığın oluşturduğu penis eğrilikleri var.
Kırklı yaşlardan sonra.
Özellikle kırklı yaşlardan sonra görülüyor.
E, peki biz e, doğumda olanlardan ilk bahsedelim. Sonra
Doğumsal olan e, penis eğrilikleri genellikle dediğim gibi cinselliği tatmaya, öğrenmeye, hissetmeye başladığı zaman erkek çocuk penis ereksiyon haline geçtiğinde bunun düz olmadığını, hayır hayır ereksiyon halinde değilken belli olmaz.
inikken belli olmuyor mu?
Ereksiyon haline geçtiğinde ancak anlaşılır. E, bu ya e, yukarıya doğru ya aşağı doğru, sıklıkla aşağı doğrudur. E, çok nadiren de yanlara doğru olur doğumsal penis eğrilikleri. E, ve e, ereksiyon haline geçtiğinde çocuk fark eder ki bir, bir problem var. Genellikle hatta bunu e, öncelikle bir sünnet hatasıymış gibi düşünürler.
Hmm.
Ailelere danışıldığında aileler de aynı korkuyu yaşarlar. Acaba işte sünnette bir hata oldu, onun için mi bu böyle oldu derler. Oysa ki değil, bu doğumsal bir olaydır. Ve penisin e, özellikle alt kısmındaki dokulardaki yapışıklıktan, fibrozis denilen yapışıklıktan olan bir şeydir.
Kolay mıdır tedavisi?
E, tedavisi kolaydır. Öncelikle teşhisi yaptıktan sonra bir kere hem çocuğu hem de aileyi rahatlatmak lazım. Çünkü bu konuyla ilgili e, hastalar ve aileleri ki genellikle babalarla birlikte gelirler, ciddi panik halindedirler. Yani çok ciddi bir sorun var ortada ve düzelemeyecekmiş zannederler.
Oysa ki bir cerrahi müdahaleyle bunların tamamen düzelmesi mümkündür.
Ama bir erkek için herhalde çok büyük bir travmadır penisinde herhangi bir hata olması, değil mi?
Kesinlikle büyük bir travma ve işin acı yanı şu, e, maalesef birçok erkek bu sorunu ne ailesiyle paylaşır ne de bu konuyla ilgili doktora başvurur.
Ha, e sonra evlilik mevlilik olduğunda
Yani biz tabii tabii çok yani aradan yıllar geçtikten sonra fark edilen ya da bir yerde işte örneğin bu televizyon programını izleyip ya böyle bir sorun varmış bir de tedavi edilebiliyormuş diye insanlar öğrenince o zaman doktora giderler.
ha tedavi edilmediğini düşündüklerinden mi gitmezler?
Düşünürler. Tabii, tabii, tabii.
Ama sormadan nereden bileceksin ki cevabını?
Şimdi burada burada iki türlü aslında. Bir, biliyorsunuz cinsellik tabudur. İşte özellikle penisiyle ilgili bir sorunun olması kendisi için tabudur. Etrafından duyulur, öğrenilirse ciddi anlamda psikolojik bir sıkıntı yaşayacağını düşünür.
Rezil olur. <laughs>
Bu yüzden gitmez. İki, ikinci tip hasta grubu da e, bunun bir tedavi edilebilecek bir şey olmadığını düşündüklerinden doktora başvurmazlar. Oysa ki ikisi de yanlış. E, tedavisi mümkündür ve tedavisi de yüzde yüz başarılı bir ameliyattır. Yani e,
Ha böyle yanılma şeyi de yoktur yani.
hayır, hayır, kesinlikle e, bu doğumsal olan penis eğriliklerini e, bir ameliyatla düzeltmemiz mümkündür.
Düzeltmediğini farz edelim. Utandı, hayat boyu gitmedi ve cinsel ilişki kurmaya başladı. Cinsel ilişkide zorlanma olur mu penis eğriliğinde?
İşte eğriliğin derecesi burada çok önemli.
Ha.
Yani eğriliğin derecesi bazen cinsel ilişki kurmasına izin verecek kadar azdır.
Hı.
O zaman yani nasıl ilişki de kurabiliyorum deyip doktora gitmeyebilir. Ee, ama e, yani genellikle eğriliğin derecesi ilişki kurmakta oldukça zorlandırır.
Ha.
Bir de ne olursa olsun erkeklerin de kadınların da bir takım cinsel fantazileri içerisinde penisinin partneri tarafından eğri olarak görülmesi bazen ciddi olarak psikolojik travmaya yol açar. Partneri işte Aa, burada eğri, niye bu penis böyle eğri diye sorduğunda o erkeğin durumu gerçekten çok sıkıntılıdır. Ve e, bu, bu neden evet bu nedenle doktora gitmesi gerektiğini bazen idrak ederler.
<laughs> Keşke doktora gitseydim diye düşünür.
E,
Ha, o zaman partner yararlı bir iş yapıyor.
partner bazen yararlı bir iş de yapıyor, doğru. Doğru.
Ama yani az eğriliklerde cinsel ilişkide e, bir sorun olmaz.
Eğer cinsel ilişkiye yetecek ya da yeterli olacak düzeyde hafif bir penis eğriliği ise e, tedavi olup olmamak hastanın kendisine bağlıdır.
Peki ileride bir sorun teşkil eder mi?
Genellikle daha ileri gitmez. Yani daha ilerlemez.
Ha yani anladım.
Yani o gençlik çağında neyse o şekilde kalır. Ama dediğim gibi bu hastalar genellikle bu konuda çok tedirgindirler, rahatsızdırlar ve bazen çok hafif eğrilikleri dahi ciddi olarak kafalarına takıp cinsel ilişki kurabilse bile bunun düz bir penis olmasını isteyen birçok hastamız oluyor.
Bir ameliyat yeterli oluyor diyorsunuz.
Bir ameliyatla bunu tedavi etmek mümkündür. Ameliyat çok zor bir ameliyat da değildir. Bizim için zor değil.
E biz kendimiz zaten yapmayacağız ameliyatları.
E, tabii pe tabii penisin e, penisin anatomisini çok iyi bilmek gerekir. Biraz tecrübe önemli çünkü penis çok hassas bir organ. Özellikle damar ve sinir yapısını anatomik olarak çok iyi bilmek lazım. Aslında e, bu konuda eğitim almış her üroloğun yapabileceği bir ameliyat. Ama tabii biraz daha tecrübe, e, özellikle o hassas e, dokuları tanıma açısından önemli, her ameliyatta olduğu gibi.
Peki kırk yaştan sonra olan hastalık mıydı o?
Evet, kırk yaşından sonra olan e, adı Peyronie hastalığı. Pe evet, evet bu e, uzun dönemde sertleşme sorununa yol
Bundan biz sizle bahsetmiştik daha önce ama kısa bahsetmiştik.